Hepimize selamlar. on Haziran haftasında bir bakalım tüm burçları neler bekliyormuş. Koç burçlarından başlarsak, e, İkizler cephesi çok hareketli olacak sizin haritalarınızda ama aslında e, boğa temasında çok ön planda tutmamız gerekecek. Yani bunlar ne anlama geliyor hemen söylemek istiyorum. Koç burçları eğitim, sözleşme, alım satım, alışveriş gibi, seyahat gibi konularında çok aktif olduğu, buralarla alakalı bir şeyler yapması gerektiğini düşündüğü, planladığı bir haftadan geçecek. Fakat en önemlisi para kaynakları ile ilgili kendini konfor alanında, kendini güvende hissettiği, hatta cinsellikle alakalı konularda sanki bir şey yapmak istiyorum ama içimden de bir şey gelmiyor dediği durumlar olacak. Bir e, konfor alanını düzenlemek ama ne yapacağım acaba demek. Para kaynakları ile ilgili eşittir iş hayatı ile ilgili konuyla göstermektedir. Bir şeyler yapacağım ama ne yapmam gerekiyor? Bir şey yapmak istiyorum ama burada şunu söyleyecekler. Kimsenin benim ne yapmamı istediğine karar ver, vermesine izin vermiyorum diyecekler. Yani özellikle para kaynakları ise bu iş hayatı ile ilgili konuda patronlarının, çalışan insanların üzerinde bir hak iddia etmesine izin vermeyecek. Veya evli veya bir e, çalışmıyor, işte ortaktan gelen bir durum yok ya da patrondan gelen bir konu yok. O zaman eşten gelen ya da kendine birileri vasıtasıyla bir şey aktarılan alandan şunu söyleyecekler. Kimsenin bana şunu yap demesini istemiyorum. Ben kendim yapmak istiyorum. Hiçbir şey olmasa bile evinin düzeniyle ilgili, rutin hayatıyla ilgili ben artık kendimle ilgili şunu yapmak istiyorum dediği bir hafta yaşayacak arkadaşlar. Şimdi <clears throat> boğa burçlarına bakarsak, boğa burçlarının şöyle bir gündemi olacak. Onların para kaynaklarıyla alakalı alanlarda, iş hayatıyla ilgili alanlarda, tedavi, estetik, güzellik gibi konularda bir şeyler tasarlayacaklar. Kendi düzenlerini, kendi konfor alanlarını, kendi güven alanlarını, kendi ilişki alanlarıyla ilgili hareketlendikleri bir hafta geçirecekler. Yani ben şu insanla şunu yaşamak istiyorum ya da ben şu koşullarda şöyle çalışmak istiyorum ya da ben şu e, tedavi şu şekilde yapmak istiyorum dedikleri bir durum olacak arkadaşlar. Ve konfor alanları çok ön planda olacak o, e, boğaların. Bir de <coughs> çok özür diliyorum. <coughs> Şimdi e, boğaların bir de şöyle bir durumu olacak. Kendi fiziksel özellikleriyle ilgili, kendi fiziksel görüntüleriyle alakalı kendilerine bir şey yapmaları gerektiğini düşünecekler. Ve özellikle patron, ortak veya işbirliği yaptı veya dava danışmanlıkları varsa kimsenin bana şunu yap demesine izin vermiyorum. Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum dedikleri bir hafta geçirecekler sevgili boğaların. <clears throat> <coughs> Çok özür diliyorum. Ee, bir alerjim tutmuştu. Dün gece, gece yarısı eczaneye gittim. Ee, yoksa hani iki gün, üç gün üst üste o e, alerji ilacımı almadığımda biraz böyle nüksedebiliyor. Ee, neyse ki aldım ama biraz böyle toparlanması gerekiyor. Şimdi boğa burçlarına bak, başka ne söyleyebiliriz? İşbirlikleri, ortaklar, ilişkilerle ilgili alanlarda sen bana bunu yaptıramazsın, ben ne istiyorsam onu yapacağım dedikleri ve fiziksel görüntülerine önem verdikleri bir hafta olacak. Çok öpüyorum. <coughs> Bakalım. <clears throat> İkizler burçlarına baktığımız zaman sevgili ikizler, sizlerin e, ön planda olduğu şey e, kendi duruşunuz, kendi kimliğiniz, kendi etiketiniz. Ben ne söylüyorum, ben ne konuşuyorum, ben ne anlatıyorum, ben ne istiyorum. Aslında ön planda tutulduğu yer burası olacak. Fakat siz sağlık, hastane, inziva, meditasyon, bilinçaltı konuları, kendi ruhsal yapınız, kendi iç dünyanız, varsa bir işiniz veya varsa bir ilişkiniz. Hani iş ve ilişki sanki böyle gizli tutuyorsunuz, geri planda tuttuğunuz, her şeyi herkese anlatmak istemediğiniz, hani ben söylemeyeyim ama sen beni anla dediğiniz bazı durumlar söz konusu olabilir. Ve birlikte çalıştığınız insanlarla alakalı bazı böyle bilinmeyen bir şeylerin açığa çıkması ile ilgili konu olabilir. Varsa evcil hayvanınız, onun tedavisi, varsa işte alım satım, alışveriş, ticaret, eğitim, çocuklarla ilgili konu, bunlarla ilgili durumlarınızda bir şeyleri ortaya koymak, bir şeyleri açığa çıkartmakla ilgili konunuz olacak ve siz bu hafta çok başarılı olduğunuz bir hafta olacak. Yani günlük rutin hayatınızda ben bu işle çalışmak istiyorum, ben bu iş, insanla çalışmak istiyorum, ben bu iş yerinde çalışmak istiyorum veya ben bu ilişkiyi yaşamak istiyorum veya ben bu ilişkide şu şekilde yaşamak istiyordum, istiyorum dediğiniz konularda artık böyle bir o pasif agresiflikten çıkarak bir şeyleri yoluna koyduğunuz bir hafta sizi bekliyor sevgili ikizler. Gelelim yengeçlere. Sevgili yengeçler, sizin için sağlık, inziva, meditasyon, ruhsal konular, meditatif enerjilerle ilgili, rüyalarla ilgili konular çok ön planda olacak. Çalışma hayatınız, rutin hayatınız, rutin düzeninizle ilgili bir şeyleri artık şöyle yapmalıyım, bunu yapmalıyım dediğiniz durumlar söz konusu olacak. Ve buradan e, aslında sizi ön planda tutan şey evet bunlar olacak ama sizin sanki daha çok böyle aşk hayatınız, işte yatırımlar, çocuklarla ilgili konularınız, yeni hedefleriniz, işte çevrenizin size getirdiği ve götürdüğü. Üç gündür buradayım, ben bu keçi sesini şu an duyuyorum. Aa, keçi değil miydi o? <laughs> E, yatırımlarınız, E, yatırımlarınız, işte kariyerinizden gelen o gelirleriniz, kariyerden gelen gelirler sadece maddi olmak durumunda değil. <clears throat> <coughs> Aynı zamanda manevi gelirler, işte dostluk kazanması, dostluklarla ilgili konuları da gösterebilir. Ama bu hafta sizin sanki çevreyle olan düzeniniz, çevreyle olan ilişkiniz, çevreyle olan ilişki yaşama biçiminize bir, e, bir şey yapacaksınız siz. Buralarla alakalı gündemleriniz olacak sevgili yengeçler. Bu hafta bu bahsediyor olduğum konularla alakalı pozitif yönde gelişmeler sizi bekliyor olacak sevgili yengeçler. Az önce keçi sesi değil miydi o ya? Kaçıncı dakika? Geriye sarıp bakacağım. Eğer keçiyse de çok uslu bir keçi. Hiç sesini duymadım. Sevgili aslanlar, bakalım sizleri bu hafta neler bekliyormuş. Şimdi aslanların e, kariyer, statü, e, intiba, duruş, etiket, ünvan, üslup konuları çok ön planda olacak. Aile içi konuları, ebeveyn ilişkileri, ailedeki hastalık, sağlıkla ilgili konuların tedavileri, ev, gayrimenkul gibi alanlarınız, yaşam koşullarınız. Buraları böyle bir çekip çevirmek, düzene koymakla ilgili, buralara bir böyle bir otoritenizi kurmakla ilgili gündemleriniz olacak. Şimdi aynı zamanda sizi ilgilendiren şey sevgili aslanlar, sanki bir çevreniz, dostlarınız, dostluklarla ilgili ilişkileriniz. Buraları böyle ön planda tutacaksınız ve aşk, yatırım, çocuklarla ilgili alanlarınıza da e, böyle artık o iletişim kurulmalı, artık o haberleşme yapılmalı, artık o hedefe gidilmeli, artık e, bu insanla, bu işle, bu ilişkiyle, bu koşulları oturup değerlendirilmeli. Buraya bir kafa patlatmalı dediğiniz bir durum söz konusu olacak sevgili aslanlar. Kendinize önemli hedefler koyacaksınız ve bu hedefler doğrultusunda harekete geçeceksiniz ve siz bu hafta çok başarılı olacaksınız. Kiminle ne konuşmanız gerektiğini, kime nasıl davranmanız gerektiğini oturup değerlendirdiğiniz, analiz ettiğiniz, sanki öyle yapbozun parçaları gibi böyle parçaları bir araya oturttuğunuz bir hafta sizi bekliyor sevgili aslanlar. Gayet başarılı olduğunuz, gayet kaliteli göründüğünüz bir hafta olacak, haberiniz olsun. Gelelim Başaklara. Sevgili Başaklar, sizleri bu hafta neler bekliyor diye baktığım zaman eğitim alanlarınız, sosyal medya alanlarınız, yurt dışı belki gündemleriniz, yabancı dil, yabancı kültür. Hani e, bu yabancı dil, yabancı kültür kiminiz için yurt dışına gitmek, yurt dışıyla bağlantı kurmak, yurt dışına yolculuk yapmak gibi olabilir. Ama kiminiz için de var olan hayatınızın içine yabancı insanları dahil etmek, yabancı insanlarla sohbet etmek gibi veya onlarla alakalı işbirliği yapmak anlamına gelmektedir. İşbirliği denilen şey oturup bir şirketin C E O'su olmak zorunda değil. Bir rutin hayatınızdaki, bir düzeninizde, bir konunuzda, bir her zaman yaptığınız bir konuda da olsa birileriyle işbirliği yapmak, birilerinin fikrini almak anlamına gelmektedir. Sanki siz bu hafta birileriyle sohbet ediyorsunuz. Hani sizden çok çok uzakta olan birisi veya fiziksel olarak da zihin olarak da.
Ee, böyle farklı zihinlerin buluştuğu bir hafta geçireceksiniz. Ve aynı zamanda bir, belki bir alım satım alışveriş konularınız da ön planda olabilir. Kardeş, kardeş gibi gördüğünüz arkadaşlarınızla bağlantılı olarak bunlarla bir araya gelmek veya bunlarla bir fikir alışverişinde olduğunuz konu olacak. Bir de sizin kariyer, statü, duruş, intiba, gayrimenkul, ev, aile, ebeveyn konularıyla ilgili alanlarda da artık ne yapmanız gerektiğini sorguladığınız, planladığınız ve iletişime geçtiğiniz belki fikirsel anlaşmalar, belki yazıyla ilgili anlaşmalar söz konusu olabilir. Belki ailevi sağlıkla alakalı bir şeyleri böyle oturup toparladığınız bir hafta olacak. Şimdi sağlık denilince illa kötü bir şey olmasına gerek yok. Hani e, diyet, spor, beslenme de buna dahil olacak sevgili Başaklar. Haftanız gayet başarılı ve güzel geçecek, bilginiz olsun. Gelelim terazilere. Sevgili teraziler, sizler bu hafta sağlık, e, tedavi, estetik, güzellik gibi konularınız, bir şeye biçim vermekle ilgili konularınız, rutin hayatınızda, konfor düzeninizde bir şeyi düzenlemek, bir şeyi kaliteli hale getirmek, bir şeyi güzelleştirmekle ilgili bir konu olacak. Bu bir evinizi güzelleştirmek, bir köşenizi güzelleştirmek, bir e, ilişkinizi güzelleştirmek, bir para kaynaklarınızı güzelleştirmekle ilgili anlama gelmektedir. Ve yine aynı zamanda sizin eğitim, bir yerlere gitmek, yolculuk, seyahat gibi konularınız, alım satım, alışveriş gibi konularınıza bağlantılı pozitif yönde bir şeyler yapacaksınız. Yani birilerinin size bu hafta şunu yap, bunu yap ya da bunu şöyle yapmalısın kısmına kapalı olacaksınız. Ben ne yapmam gerektiğini biliyorum, ne yapmam gerektiğini farkındayım. Ben bunun nasıl olması gerektiğini biliyor ve karar vereceğim dediğiniz bir hafta sizi bekliyor sevgili teraziler. Bu anlamda da konforunuza, güzelleşmenize ve ilişkilerinizi ön planda tutacaksınız. Buraları güzelleştireceksiniz sevgili teraziler. Çok öpüyorum. Bay bay. Sevgili akrepler, sizleri bu hafta ne bekliyor diye baktığım zaman sizlerin işler, ilişkiler, işbirlikleri, davalar, danışmanlıklar, hukuksal konularla ilgili alanınız varsa buralarla alakalı pozitif yönde bir şeyleri artık elinize aldığınız, bu konuda ilerlediğiniz bir hafta olacak. Fakat burada ilerleyişiniz sanki böyle bir kaplumbağa yürüyüşü gibi yavaş ilerledi, ilerleyecek. Belki de yavaş ilerleyen bir şeye karşı artık ne yapmanız gerektiği konusunda harekete geçeceksiniz. Veya bir şey yapılacak, Bunu o kadar ağırdan alarak, o kadar mantıklı, o kadar bilinçli, her yönünü kavrayarak, ilerleyerek yaptığınız bir şey olacak. Ve bunların sonucunda kendi fiziksel görüntünüze, kendi biçiminize çok önem verdiğiniz, kendinizi açığa çıkarttığınız, kendinizle ilgili güzel şeyleri ortaya koyduğunuz ve etrafınıza kendinizi kanıtladığınız bir hafta sizi bekliyor. Evet, çok kaliteli görüneceksiniz. Evet, çok e, statülü görüneceksiniz. Evet, sözü dinlenilir bir hafta geçireceksiniz. Ve sevgili akrepler, aynı zamanda estetik, güzellik, kozmetik, e, para kaynaklarınızı ilgilendiren yatırım, banka, kredi gibi, işte yatırım cephesi gibi bunlarla alakalı pozitif yönde gelişmeler sizi bekliyor olacak. Haftanızı harika geçirmenizi diliyorum. Gelelim yaylara. Sevgili yaylar, bu hafta sizleri ne bekliyor diye baktığım zaman rutin hayatınızdaki düzeninizi alıyorsunuz, haftanızın geneline yayıyorsunuz. Ben işte günlük rutin hayatımda ne yapmak istiyorum ama ne yapıyorum? Ben ne yapabilirim ama ne kadarını yapıyorum? Sağlığım ne durumda? Sağ, uzun vadeli planlar yapacaksınız. Spor gibi, diyet, beslenme gibi konularınızı açığa çıkaracaksınız. Ee, kiminle iletişim kuruyorum ve bu iletişim bana ne kazandırıyor, ne kaybettiriyor? Bunları açığa çıkaracaksınız. Ve aynı zamanda meditasyon, bilinçaltı konuları, rüya gibi konularınız, e, ruhsal konularınız varsa böyle daha özelinizde, herkesle paylaşmadığınız, gizlide tuttuğunuz işiniz, ilişkiniz, para kaynaklarınızla ilgili konularla böyle bir oturup bir şeyler yapacaksınız ve pozitif yönde bir şeyler yapacaksınız. Ve aynı zamanda sevgili e, yaylar, sizin bir de davalarınız varsa, danışmanlıklarınız, davalarınız, hukuksal konularınız, ortaklık konularınız, işbirliğiyle ilgili konularınız, buraları da açığa çıkardığınız, buralarla bağlantılı pozitif yönde bir şeyler yaptığınız bir hafta sizi bekliyor olacak. Yani ne yaparsanız yapın, kendinize yatırım yaptığınız ve kendinizi açığa çıkarttığınız, kendinizle ilgili güçlü pozitif yönde e, işbirlikleri, işler, ilişkilere adım attığınız veya mevcut ilişkilerinizi, mevcut ilişkilerinizi güzelleştirdiğiniz bir hafta sizi bekliyor. Gelelim oğlaklara. Sevgili oğlaklar, sizi neler bekliyor diye baktığım zaman aşk hayatınız ön planda olacak. Aşk, çocuklar, yatırım konuları, bir hobinizi açığa çıkartmak, bir yeteneğinizi açığa çıkartmak ve bunu böyle sanki uzun soluklu vadeli konulara, raya oturtmakla ilgili konunuz olacak. Çocuklarla ilgili konunuzu raya oturtmak, işlerinizle ilgili konuyu raya oturtmak, yatırımlarınız, becerilerinizle ilgili yeteneklerinizi açığa çıkararak onu raya oturtmak, ilişkilerinizle ilgili konularınızı açığa çıkarak, ilişkilerinizle ilgili açığa çıkartmak ne demek aşk hayatınızda ilişkilerle ilgili konulara? Hani bir şeyi böyle eksik gedik gidiyordu.
Onu şöyle bir açığa çıkarttınız, ne yapmanız gerektiğini, nasıl yapmanız gerektiğini sorguladığınız ve bunlarla alakalı çok güzel bir şekilde raya oturttuğunuz ve uzun soluklu bir hedefe doğru ilerlediğiniz bir hafta sizi bekliyor olacak. Bu süreçte kendinizle ilgili yaptığınız hatalarınız, yanlışlarınızı da açığa çıkaracaksınız ve çok güzel bir şekilde bir şeyleri oturtacaksınız ve sizin sanki böyle çevreniz, dostlarınız, arkadaşlarınızla ilgili alanlarınızda bir değişim yaşanıyor. Belki siz başka bir alana yerleşmek de olabilir veya siz e, mevcut dostluklarınızı yenilemekle ilgili bir şey olabilir veya mevcut dostluklarınızla alakalı birilerine had bildirmek, birilerine şöyle bir silkelemek veya e, olumsuz giden bir şeyi güzelleştirmekle ilgili bir durum olacak. Ve aynı zamanda rutin düzeninizde bir şeyleri değiştirmenizin vakti geldiğini düşüneceksiniz. Şekerim sırası mı şimdi bu? Ee, peki başka ne olabilir diye baktığım zaman ee, sağlık, spor, diyet, beslenme ile ilgili alanlarınızda bir şeyler yapacaksınız ve bu da size iyi gelecek. Bunu bilmenizi istiyorum. Meditasyon, meditatif konular, rüyalar, bunlarla alakalı güzel, pozitif yönde bir şeyler de olacak. Haberiniz olsun. Çok öpüyorum sizi. Gelelim kovalara. Sevgili kovalar, sizleri bu hafta ne bekliyor diye baktığım zaman ev, aile, yuva, gayrimenkul konularınız, ebeveyn ilişkileriniz, ebeveyn, ailedeki sağlıkla ilgili konuları şöyle bir güzelleştiriyorsunuz. Şöyle bir tazeliyorsunuz. Bu var olan sağlık sorunlarını toparlamak, güzelleşmek, iyileştirmek anlamına gelebilir. Veya daha bir böyle vitaminlerinizi almak, vitamin desteği almakla ilgili konular, güzel beslenmekle ilgili konuları ortaya koyabilirsiniz. Kariyer, statü, intiba, duruş, insanlara kendinizi göstermekle ilgili alanda pozitif bir şeyler yapacaksınız. Ve yine aynı zamanda aşk hayatınızla ilgili, ikili ilişkilerinizle ilgili, çocuklarla ilgili konular, yatırımlarla ilgili konuları alacaksınız. Buraları iyileştirdiğiniz bir hafta olacak. Ve yine hedef koyacaksınız sevgili kovalar. Sanki bu hedefe giden yolculuğunuzda çok güzel, çok güçlü bir şeyler yapacaksınız ve bu size çok iyi gelecek. Bazı dostluklarınızı daha da sağlamlaştırdığınız bir hafta sizi bekliyor olacak ve siz bu haftayı çok başarılı, çok kaliteli geçireceksiniz sevgili kovalar. Gelelim balıklara. Sevgili balıklar, sizlerin eğitim alanlarınız, imza, sözleşme, anlaşma, alım satım, alışveriş, hukuksal konular, noterli konular, yabancı dil, yabancı kültür, yabancı ülkeler veya başka bir şehir veya aynı şehir ama uzak yerdeki insanlar veya aynı mahalledesin ama senin zihnine, fikrine uzak insanlarla olan Kişilerle alakalı oturup sohbetler ediyorsun. Alım satım yapıyorsun, alışveriş yapıyorsun. Bu alım satım parayla ilgili de olabilir, fikir alışverişi de olabilir. Bunlarla alakalı güzel şeyler yapacaksınız. Kardeş, kardeş gibi gördüğünüz arkadaşlarınızla pozitif yönde iyileşmeler yaşayacaksınız. Ve aynı zamanda sizlerin ev, aile, yuva, gayrimenkul alanlarınızı ilgilendiren alanda, kariyerinizi, statünüzü, duruşunuzu, baba, ebeveyn konularınızla ilgili alanlarda çok pozitif yönde bir şeyleri yaptığınız, toparladığınız, güzelleştirdiğiniz bir hafta sizi bekliyor olacak. Çok başarılı olacaksınız. Elinizi neye atsanız bunu güzelleştirdiğiniz ve bir fikir ortaya koyduğunuz ve kendi fikrinizle insanlara wow dedirttiğiniz bir hafta sizi bekliyor sevgili balıklar. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.